Günün son saatlerine yaklaşırken sıcak gelişme Osman Kavala davasında çıkan ağırlaştırılmış müebbet ve on sekizer yıl hapis cezalarıydı. Açıkçası Türkiye'nin siyasi gündemine de tartışmalara da damga vuracak bir mahkeme kararı. Hatırlayın, daha önce on büyükelçi Osman Kavala'nın derhal serbest bırakılması yönünde bir e, bildiri yayınlamıştı. Cumhurbaşkanı Erdoğan da bunların istenmeyen adam ilan edileceğini duyurmuş. Sonrasında elçiler geri adım atmışlardı. Yani Osman Kavala davası çok yakından Batı'nın takip ettiği bir dava. Bu konuyla ilgili Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin kararları var. O yüzden Türkiye siyasetinde önemli bir tartışma konusu. Bakalım neler olacak ama şunu unutmayın. Türkiye Cumhuriyeti yargısı bağımsızlığını göstererek bir karar vermiş durumda şu anda. Bundan sonra olacaklarsa e, dosyanın istinafa gönderilmesi şeklinde olacak. C H P e, Grup Başkan Vekili Özgür Özel'den çok sert bir eleştiri geldi, tepki geldi bu konuyla ilgili olarak. Cumhurbaşkanı Erdoğan'a andolsun ki hesap verecek, yargılayacağız mesajlarını paylaştı. Yani tansiyon Osman Kavala davasında çıkan kararla siyasette yükseliyor.